And it gets me, it gets me every time.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Matematik Savaşları adlı oyunumuza devam edeceğiz. Öncelikle şunu söylemek istiyorum, oyunun adını Matematik Savaşları olarak değiştirdim. Zaten önceki videoda da öyle belirtmiştim isminde. Ee, buradaki yazıyı ona göre değiştireceğim. Ayrıca oyuna bugün müzik ekleyeceğiz. Yani e, zaten orijinal oyunun e, süper bir müziği var. Onu koyacağım arkadaşlar. Oy, otuz altı dakika ya. Artık size kaç dakika gittiyse. altı artı sekiz on dört. <laughs> Aa olmadı, bir dakika, on dört. Aa on dört değil mi? Nasıl? on dört. Nasıl ya? on dörttü. bir. Tamam, oldu bu. iki al. Bir dakika. Kaçtı ya, kaçtı? sekiz sekiz. <laughs> Da şey birden gidecek diye heyecanlanıyorsun bir de yani. Bildiğin şeyleri unutuyorsun. on beş. on beş. on beş. Nasıl? Pardon, on beş değil on üçtü. Yanlış yazdım ya. Ne on beşi? Of. Bir, bir yerden sonra da yapamıyoruz bak. Güzel oldu bu. Ee, elli altı. yedi bölü bir. yedi. Bu arada şarkı çok gaza getiriyor. Süper oldu oyun. iki artı bir üç. bir. yedi bölü yedi bir. sekiz çarpı yedi elli altı. iki. bir. yedi. yedi. bir. Aa, on yedi. yedi, yedi, yedi işte. Um, arada hatalar oluyor ya. Hani o kadar da olsun. yedi. dokuz çarpı yedi kaçtı? altmış, altmış bir mi? altmış üç, altmış üç. on. dört hatta on. bir. altı bölü altı. dört, sekiz, iki, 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 iki. Tamam, sekiz çarpı sekiz altmış dört. üç çarpı üç kere üç dokuz. dokuz artı altı on beş. on. dört.
On dört. yedi. Şarkı falan baya güzel oldu. Ama şu kısmın bir anlamı kalmadı arkadaşlar. Yani e, burayı da mesela böyle bir e, bu arada şuraya mavi yapalım. <laughs> Heh, tamam. Şöyle mesela e, bu zaten oyunu bölümlerle yapacağım. Panda savaşlarıyla Among Us'u bölümlerle yaptığım gibi ya da kuş bakışı oyun. Bunu da bölüm yapacağım. Zaten bu ikinci bölümü oldu. Üçüncü bölümde de şey yaparız. Mesela doğru bilince şuraya tik atar, yanlış bilince çarpı yapar falan öyle yapabiliriz e, ilerleyen zamanlarda. E, şöyle matematik savaşları. Evet, gördüğünüz gibi. Şuraya son değişiklik tarihi de yazalım bu arada. Son değişik, bir dakika yani değişik tarihi. Bugün on ikisi değil mi? Evet, on iki sıfır üç iki bin yirmi iki. Şuna bak. iki ay geçmiş resmen. Pardon, bir ay mı ne olmuş ama ya geçmiş gerçekten. Güzel bir oyun oldu ama. Neyse, kırk dakika yuh. <laughs> Bugünkü videomuz burada sona erdi. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Gets me, gets me every time.